Bir oyun.
Bu olay ta eski günleri, gençlik günlerine dayanır. Tam on dokuz yaşındaydı. Aşk mektebinden feyz almak şöyle dursun. Daha birinci sınıf adımını atmamıştı. Öyle saf, öyle utangaçtı ki, dünya kuruldu kurulalı hiçbir kadın çırılçıplak soyunmuş olamazdı onun inancına göre. Evlilik zevklerine gelince üstünde düşünmeye bile cesareti yoktu. Gebelik konusunda şuna inanıyordu. Koca odasına çekilmeden önce şöyle hararetli hararetli karısının elini sıkar, bu kadardı bu iş. Ama babası fevkalade bir adamdı. Geniş fikirliydi. on dokuzuncu doğum gününü kutlamak için aşkın sınırlarını gözünün önüne sermeye karar verdi. Ama tutumlu adam da aynı zamanda. Ona kendi yol gösterip pazarlıkta aldatılmasını önlemek istedi. Şimdi onu sevgili babası olarak görmeye çalışın. Size zor gelmezse eğer. Antoşa! Antoşa! Süt dökmüş kedi gibi durma orada. Buraya gel. Artık çocukluğu bırakmanın zamanıdır.
İyi değilim baba. Hastayım.
Hasta mısın? Ne hastası, neyin var?
İyice düşünmedim baba. Bana birkaç dakika müsaade et.
Korku dağları bekler. Ah toyluk. Senin yaşındayken ben de senin gibi ödlektim.
Sen benim yaşımda oldun mu hiç? Hep daha büyük diye düşünmeye alışmışım seni.
İlk kez bir kadınla beraber olduğumda kaç yaşındaydım dersin?
Sen bir kadınla beraber oldun mu baba?
Tabii bir kadınla beraber oldum. Baba olan bütün erkekler hayatlarının bir döneminde bir kadınla beraber olmuşlardır.
Aynı kadınla mı?
Aynı kadınla olur mu hiç? Elinin körü. Arkadaşlarına bu konuları hiç konuşmaz mısın be oğlum?
Her zaman ama konuşmak başka, bu başka.
Aşk yolunda aydınlanmış olarak evliliğe girmek bir erkeğin görevidir. Yoksa karanlıkta el yordamıyla ilerlemek için en güzel yıllarını harcar.
Birkaç yıl el yordamıyla yolumu arayıversem ne çıkar babacığım?
Adam olmanın yolu yordamı var oğlum. Her şey sırasıyla. Önce yürümeyi öğrendin, sonra konuşmayı. Şimdi sıra buna geldi.
Emin misin babacığım? Yürümeyi de konuşmayı da o kadar iyi kavrayamadım da.
Antoşa, daha fazla geciktiremeyiz bu işi. Bu gidişle genç bir adam olmadan saçlarına ak düşecek. Şimdi içeriye girip görgünü bilgini artıracak mısın, yoksa seni cezalandırayım mı?
Baba, burada ahlak ve fazilet sahibi kadınlar bulabileceğimizi sanmıyorum.
Ahlak ve fazilet sahibi kadın arayan kim? Dünyada ahlak ve fazilet sahibi kadınların sayısı maalesef o kadar fazladır ki ahlak ve fazilet sahibi erkekler buralara düşmek zorunda kalırlar. Şimdi işimize bakalım.
Elini tutabilir miyim babacığım?
Hoppala! Böyle yere babanın elinden tutularak girilmez. Erkek olacaksın dedik sana. Antoşa, fazla zamanımız yok. Annen saat dokuzda eve dönmemizi bekler. Şimdi olgunlaşmak için tam bir saat on dakikan kaldı.
Nereye gideceğimizi anneme söyledim yoksa.
O kadar da dangalak değilim. Ona akşam serinliğinde biraz hava almak için yürüyüşe çıkacağız dedim.
Koskoca adam olarak eve dönünce annem şüphelenmez mi?
Bu adamın yüzünden okunmaz Anton. Kızamığa tutulmuş gibi kırmızı benekler dökmezsin. Yüzünde belli belirsiz bir gülümseme olur belki. Şimdi düş önüme.
Erkek olmanın başka yolları yok mudur? Bıyık bıraksam
Antoşa, doğru söyle. Gözün kesmiyorsa seni eve götüreyim.
eve götür.
Bir daha soruyorum. İş işten geçmeden karar ver. İstemiyorsan seni eve götüreyim.
Eve götür.
İyi öyleyse. Hadi eve gidelim. Sen hazır oluncaya kadar çember çevirip zıp zıplarını oyna.
Bana kızacak mısın?
Hayır.
Hayal kırıklığına uğrayacak mısın?
Hayır.
Benimle iftihar edecek misin?
Hayır.
Peki sözünü dinleyeceğim öyleyse.
Aferin oğlum.
Hoşuma giderse bir daha yapabilir miyim?
O olmaz. Siddin sene seni burada bırakacak değilim herhalde. Aman ya Rabbim, geniş fikirli bir baba olmak ne kadar da zormuş.
Hoş geldiniz beyler.
Anneciğim.
Korkma oğlum, korkma.
Şey, bayan buradaki eğitmenlerden mi acaba?
Bana kalırsa buranın müdürü. Bahtımız açık ol. Hoş bir kıza benziyor. Şimdi gidip ders ücreti meselesini halledeyim.
Baba, mektupla öğrenim kursuna yazılamaz mıyım?
Olmaz. Sen bekle orada. Şapkanı buruşturup durma. Anlaşıldı mı? İyi akşamlar madam. Güzel bir Nisan akşamı değil mi?
Demek Nisan oldu bile. Pek dışarı çıktığım yok da.
Çok iyi anlıyorum efendim. Ben böyle işlerle ilgilenmeyeli bir hayli zaman oldu da sizinle bir meseleyi görüşmek istiyordum. Nazik bir meseleyi.
otuz ruble.
Nezaketi bir yana bırakalım öyleyse. otuz ruble diyorsunuz. Kendim için olsa otuz ruble makul bir fiyat. Ama kendim için değil, gencecik, toy oğlum için. İşte şurada dizleri titreyen çocuk.
Gene de otuz ruble efendim. Burada çocuklar için indirim yapmıyoruz.
Anlıyorum ama otuz ruble de on dokuz yaşındaki bir çocuk için çok pahalı. on beş rubleye ne dersiniz?
on beş rubleye Kurtla Kuzu masalını okurum. Kusura bakmayın efendim. Bu akşam limana bir Norveç gemisi gelecek. Şimdi sarı peruğumu takmaya gideceğim.
Bir dakika. Olağanüstü bir durum var. Çocuğun doğum günü. Ona güzel bir armağan vermek istiyorum. Ne dersiniz?
Bir şemsiye alsanız.
Bana bakın. Benim zamanımda, yani otuz yıl önce bu sokakta pek şirin bir kızcağız vardı. Sütçü kızı İlka. Onunla buluşmak zevki bana sadece on rubleye mal olurdu.
Hala burada. Onu isterseniz fiyatı altı rubleye düştü.
Aman Tanrı esirgesin.
Babacığım, babacığım, artık hazır mıyım?
Bir dakika yavrucuğum, daha pazarlık yapıyoruz. Çok sevimli çocuktur. Naziktir, tatlı dilli. Öyle güzel hikayeler anlatır ki bayılacaksınız.
Kuzum, siz kimi kime satmaya çalışıyorsunuz?
Baba, ben üşümeye başladım.
Koş biraz, zıpla sıçra. Sabırlı ol evladım. on dokuz yıl bekledin. Azıcık daha dişini sıkıver. yirmi ruble veririm. Taş çatlasa fazlasını koparamazsınız benden. Oğlanın eğitimi için bu kadarını gözden çıkardım. Lütfen çocuğun hatırı için.
Tamam, anlaştık. Oğlunun üstüne titreyen bir babasınız. Bunun için saygı duyuyorum size. Benim de sizin gibi bir babam olsaydı, sokaklara düşüp sizin gibi babalarla pazarlık etmezdim.
Bu sözlerin bir yerinde bir ahlak dersi var ama henüz bulup çıkaramadım. Demek yirmi rubleye anlaştık. Yalnız sizden bir ricam daha olacak. Bu geceyi şenliklerden sonra şunu söyleseniz pek minnettar olurum. Doğum gününde babanın en iyi dilekleriyle.
Doğum gününde babanın iyi dilekleriyle. Bunu da ister misiniz efendim?
Yok, muma gerek yok. Sadece ona karşı anlayışlı davranın. Sizden bütün isteğim bu. Ona bir parça şefkat göstermeniz. Ay Allah, ağlamanın sırası mıydı şimdi?
Yukarıda bekleyeceğim. İki kat yukarıda, soldan ikinci kapı. Şefkatli davranacağım efendim.
Sağ olun. Bu devrin kızları çok daha anlayışlı görünüyorlar.
İzninizle şunu söyleyeyim. Sizin gibi adamlar sayesinde bu meslekte hizmet görmekten gurur duyuyorum.
Ne iyi bir hasta bakıcı olurdu. Hadi çık yukarı. Ben burada bekliyorum.
Baba, ona bir şey söyleyecek miyim?
Ne gibi?
Merhaba falan filan.
Aa, merhaba demek iyi olur. Hoşça kal demek de uygun düşer. Hadi git artık. Seni bekliyor.
Bana vermek istediğin bazı bilgiler var mı?
Kıza bunun için bu kadar para saydık. Amma da garip sorular soruyorsun. Hadi git oğlum. Bu gidişle ona fazla mesai ödeyeceğim.
Evet baba. Gidiyorum, gidiyorum.
Ne oldu gene?
Çok tuhaf değil mi? Şu merdivenlerden inip sokağa çıkınca artık senin küçük Antoşan olmayacağım. Erkek Anton olacağım. Teşekkür ederim baba. Allah'a ısmarladık.
Dur! Bekle Antoşa.
Ne var baba?
Biliyor musun ne düşünüyorum? Güzel bir şemsiye daha çok hoşuna gitmez mi? Önümüzdeki yılda erkek olup adam sırasına geçebilirsin pekala. Gelecek yıla kadar bol bol vakit var.
Nasıl istersen babacığım. Peki babacığım.
Babamın şu portresinde bir sıcaklık, bir sevecenlik sezildiğini umarım. Onu çok severdim. Ama hem babam hem bu akşam sizinle paylaştığım kişilerin hepsine ihanette bulunmanın ezikliği var içimde. Günün sonunda kalemi kağıdı elimden bırakınca dostlarımın öz suyunu sömürmüşüm gibi gelir bana. Hele bugün yazı yazarken nasıl keyiflendiğimi düşündükçe vicdanım sızlıyor. Evet, hoşça kalın demeden. Demin neden söz ediyorduk kuzum? Çerdeköy'ün hikayesine başlamadan önce. Hmm, şimdi hatırladım. Daha bacak kadar çocukken büyüyünce ne olacağıma heveslendiğimi söyleyecektim. Tuhaf değil mi? Bir türlü aklıma gelmiyor. Ama içim bir hoş, içimde bir tatlı hafiflik, bir huzur var karşınızda dururken ve diyorum ki galiba her zaman özlediğim buydu. Şimdi yaptığım şey. Beni görmeye geldiğiniz için teşekkürler. Yolunuz bu tarafa düşerse gene uğrayın, değil mi? Oyunumuzun değişik bir sonu da var. Yolunuz bu tarafa düşerse bir daha, umarım beş milyon liralık bir mirasa konarsınız. İyi geceler.